Sevgili gençler merhabalar. Şimdiki uygulamamız sürükle bırak mantığında çalışan bir uygulama ile olacak. Ekrana bazı yanlış kelimeler yazacağız. Yanlış yazılmış kelimeler ve doğru kelimeler. Ve biz onları sahnemizde doğru kutucuklara yerleştirmeye çalışacağız. Yazımı doğru olanları doğru bölüme, yanlış olanları yanlış bölüme yerleştireceğiz. Öncelikle ekrandaki kuklamı siliyorum. Hemen sahnede doğru ve yanlış kutucuk bölümünü oluşturacağım. Dekorlara geldim. Bunun için bir kutu nesnesi ve istediğim bir renk seçiyorum. İçini dolu yapacağım için bu şekilde belirledim. Kırmızı bir kutu yapalım. Buraya doğru kelimeleri koyalım. Tekrar bir kutu çizeceğim ama bunu da mavi renk yapalım. Bu mavi rengi de yanlış kutucuk olarak belirleyelim. Evet, şu anda iki tane çizimim hazır. Onları ifade etmek için hemen şöyle yapıyorum. Yeni bir kukla ekleyeceğim. True, false gibi olsun. Şöyle doğru kutucuğa bu ikonu atayacağım. Doğru olanları buraya koymanız veya şöyle de koyabiliriz. İstediğiniz gibi tasarım yapabilirsiniz burada. Yanlış olanlar da şöyle ifade edilsin. Tabii ki bunu tamamen tasarım için yerleştirdim. Kodlamak için kuklalar hazırlayacağım ve her bir kuklanın içine kelimeler yazacağım. Kukla oluşturma, kuklayı çizme butonuna tıkladım. Kendime şöyle gri renkleri kullanarak taban oluşturacağım. Şu şekilde. Ve içerisine istediğim kelimeyi yazacağım. Siyah renkte yazayım. Önce yanlış yazılmış kelimeler yazalım. Tabi burada yine şey kullanamıyorum. <coughs> Pardon. Şöyle yapacağım. Evet. Ama bu kelimedeki hatayı düzeltmek için de şöyle yine gri ile koyu griyi seçmişim. Geri alıyorum. Açık renk gri ile oradaki i'yi kapattım. Şey yapmak istiyorum. Elipsle bu şekilde bu hataları görsel olarak en azından düzenleyebilirim. Maalesef Türkçe karakter desteği yok. Bu arada çok geniş görünüyor. Biraz küçültelim kuklamızı.
Evet. Şimdi bir kelime daha yazalım. Yeni bir kukla oluşturuyorum. Yeni kuklamı da yine gri tabanla çizeceğim. Ve üzerine siyah renkte herkes yazacağım. Herkes yazısını yazdım. Yine sizler farklı tasarımlar yapabilirsiniz. Küçültüyorum. Evet, şöyle yapalım. Birer kelime daha yazayım. Şimdi yine alt taban oluşturuyorum kendime. Bir kelime yazalım. Yanlış yazdık. Herkes yazdık. Egzoz yazalım. Evet. Egzoz yazdık. Bu kuklayı da biraz küçülttüm. Bir tane daha kukla oluşturuyorum. Sizler çok fazla sayıda tabii ki oluşturabilirsiniz. Başka ne yazalım? Rengini değiştireyim. Kravat yazalım. Evet. Şimdi hemen bu kuklamı da küçültüyorum. Tasarımım artık hazır. Dediğim gibi sizler bambaşka tasarımlar yapabilirsiniz. Evet, karışık bir şekilde, hatta şöyle bile yapabiliriz. Kuklalarım yan yana. Her bir kuklaya isim de verelim. Şöyle yanlış, herkes. Kuklanın içerisindeki adını yazıyorum. İsimlendirme, kodlama yaparken çok işimizi kolaylaştırıyor. Kullanmayacak olsak bile isimlendirme işlemlerini yapalım. Elimiz alışsın. Bunlar sadece tasarım olduğu için onları kullanmıyorum. Şimdi şöyle bir algoritma oluşturacağım. Düşünelim. Ben yanlış kuklasını sürükleyip istediğim yere taşıyabiliyorum. Burada bir problem yok. Eğer bu kelimenin doğru olduğunu düşünüyorsam doğrunun üzerine bıraktığımda oraya yerleşmeli. Yani tamam demeli. Ama bu kelimenin yanlış olduğunu düşünüyorsam ve yazımı yanlışsa bu bölüme bıraktığımda ona yapışmalı. Şöyle bir algoritma oluşturacağım.
Yanlış kelimesinin yazımı tabii ki yanlış. Bunu biliyoruz. Yanlış doğru sonuca ulaşmam için maviye gitmeli. Ama ben bunu istediğim yere taşıyabildiğim için şöyle bir kod yazacağım önce. Ben bunu nereye taşırsam taşıyayım yeşil bayrağı, yani oyuna başladığım anda buraya taşınmalı. O yüzden yeşil bayrak tıkladığımda, oyunu başlattığım anda konumu şu anki bulunduğu konumu olacak. Yine herkes kuklasının da oyun başladığı anda şu anki konumunda olacak. X, Y konumunda. Aynı şekilde bütün kuklalarıma konumlarını belirtiyorum. Şimdi yerlerini değiştirsek bile hemen değiştirelim şöyle. Koyduk diyelim. Yeşil bayrağı tıkladığım anda herkes kendi yerine geçiyor. Evet, gelelim birinci kuklamızla. Hadi egzozla başlayalım. Ben egzozun yazımı doğru diyorum. Evet, tabii ki doğru. Kırmızıya sürüklemem gerekiyor. Diyeceğim ki şöyle yapalım. Hatta yeşil bayrağı tıklayayım, tam yerine gelsin. Egzoz kuklasına geldim. Eğer kırmızı renge değdiyse doğru olacak. Ama mavi renge değdiyse yanlış. O yüzden algoritmamda şöyle bir şey oluşturacağım. Yeşil bayrağı tıkladığım anda, oyun başladığı anda kırmızı renge değene kadar bekle diyeceğim. Bunu algılama kod bloğunun içerisinden rengine değdi mi kodu var. Bu kodla yapacağım. Ve ardından kontrol bloklarında olana kadar bekle kodu var. Bunu alıyorum. İkisini birleştirdim. Şimdi renk kırmızı olana kadar bekleyecek. O zaman üzerine bir kez tıkladım. Kırmızının üzerine gittim. Bekliyor. Artık egzoz kelimesi kırmızıya değene kadar bekliyor. Eğer kırmızı rengine değdiyse, yani ben bunu sürükleyip buraya getirdiysem, bir köşesinden bile değdiyse şu konuma gelsin, yapışsın. O konumu hareket bloklarının içerisinde var. Harekete geldim. Şu an sürüklediğim, yani hangi konuma sürüklersem o konuma geliyor. Evet, buraya gelsin diyorum. Konumunu bu yaptım. Yeşil bayrağı tıklayalım. Şöyle egzosu sürükleyip değdirdiğim anda taşındı. Maviye değdirdiğimde bir şey oluyor mu? Hayır. O zaman yeşil bayrağı tıklayıp düzeltelim. Şöyle kodlarımı biraz küçülteceğim. Sürekli olarak kontrol etmesi gereken de bir iş var aslında. Maviye değip değmediği.
Sürekli tekrarlayı alacağım. Eğer mavi renge değdiyse kopyasını aldım. Mavi renge değdiğinde ise bize bir saniye boyunca ne desin? Hatalı yazsın. <laughs> Ekrana hatalı yazan mesajı yazdık. Yeşil bayrağı tıkladım. Egzozun üzerine geldiğimde hatalı çektim, yani bir saniye boyunca yazdı. Kırmızıya gelip bıraktığımda da yerine yerleştirdi. Şimdi bu işin aynısını tüm kuklalarım için yapmalıyım. Yanlış kelimesine geldim. Evet, yazımı yanlış. Bunu maviye götürmeliyim. Yeşil bayrak tıklandığında olana kadar bekleyecek. Hangi renk? Doğru renk aslında mavi renk olana kadar bekleyecek. Eğer rengim mavi ise şöyle şu konuma yerleştirelim. Hareket bölümünden bu noktasına git diyorum. Ama yine bunda da kırmızıya götürme ihtimalim var. O zaman sürekli tekrarların içerisinde bir algoritma oluşturuyorum. Eğer kırmızı renge değerse burada da yine bir mesaj verelim bir saniye boyunca. Ekranda yine hatalı desin. Diğer kuklalarıma da hemen yazıyorum. <laughs> Kodumun bu arada kopyasını alacağım. Mesela kravat da yazımı doğru. Onu doğru yazımdan kopyalarım. Herkesin yazımı yanlış. O zaman yanlış yazımın kodundan kopya alıyorum. Yanlış yazım kodumun içerisine bıraktım. Yoksa diğer türlü renklerini değiştirmekle uğraşacağız. Yani diğerlerinde kırmızıya değmesi gerektiği için bir mantık oluşturacağım. Evet, herkes maviye değdiyse bu doğru bir yaklaşım olacak. Çünkü yanlış bölüme gitmeli. Ama konumu yanlışla aynı konum olmayacağı için herkesi de şöyle yerleştireceğim. O zaman konumu farklı bir konumda olacak. Yine kırmızıya değerse hatalı diyecek. Ardından kravata gelelim. Bunu doğru yazımdan alacaktım. Doğru yazım olduğu için kırmızıya değmesini bekleyeceğim. Hemen kodlarımızı kontrol edelim. Kırmızıya değdiyse kravat yazısı da şu konuma gelsin diyorum.
Hareket bölümlerinden noktasına git kodunu yerleştirdim. Evet, istediğim konuma geldi şu anda. Yine mavi renge değdiğinde de hatalı bir kod olacak. Yeşil bayrağa tıklıyorum. İstediğim tüm bloklar aşağıda yerleşti. Egzozu sürüklediğimde doğru yazım olduğu için kırmızıya sürüklemeliyim. Maviye götürdüğümde hatalı bir işlem yapıyorum. Kırmızıya bırakmalıyım. Yanlış yazımı kontrol ediyorum. Yanlış yazısı yanlış yazılmış. Kırmızıya götürdüğümde bu kez hatalı. Doğru yere götürmem gerekiyor. Kravat yazısı yine doğru bir yazımdı. Yanlış yazımda hatalı. Doğru yazıma sürükledim. Herkes yazısı yanlış yazdım ama kırmızıya bir değdirelim. Evet, hatalı. Yanlış bölüme, yani maviye götürdüğümde başarılı bir şekilde tamamlamış oluyorum. Sizler yine tasarımda farklı özellikler kullanarak farklı tasarımlar yapabilirsiniz. İyi çalışmalar.